Herkese selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, bol kazançlar arkadaşlar. Yine güzel müjdeli bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen sefer geçtiğimiz haftalarda yine Trendyol Go'da alımlar açılmıştı. Buradan videosunu ilk ben yapmıştım. Birçok arkadaşımız da videomuzu izleyerek tekrar ofise gidip başvurularını yapmışlardı. Bu arkadaşlarımız sisteme dahil oldular, aramıza katıldılar. Geçen hafta yapmış olduğum videoların altına da yorumlarını yapmışlar. Abi senin vesilenle başladık, artık aranızdayız. Ben de trendyol Go kaplanlarının içindeyim diye güzel güzel yorumlarını yapmışlar. Buradan o arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Yine güzel bir müjdeli haber vereceğim. Arkadaşlar alımlar açıldı, kontenjanlar açıldı. Yarından itibaren özellikle Anadolu yakasında, Avrupa yakasında şu an değil de özellikle Anadolu yakasında Ümraniye bölgesine bayağı bir kurye alımı yapılacak. Ümraniye ağırlıklı ama Kadıköy, Ataşehir, Maltepe taraflarına da alım yapılacak. Buradan arkadaşlar size söyleyeceğim şöyle bir konu var. Yine birçok arkadaşımız çünkü yazacaklar. Videoyu iyi dinlerseniz, sonuna kadar izlerseniz kafanıza bir şey takılacağını sanmıyorum. Arkadaşlar daha önce başvuru yapmış, internet sitesinden başvuru yapmış, başvuru yapmakta sıkıntı yaşamış, problem yaşamış arkadaşlar internet sitesinden başvuruyu unutsunlar arkadaşlar. Yarın direkt 11 ile 1 arası, hatta 3'te de vardı yanlış hatırlamıyorsam ama 3'ü tam emin değilim ama 11 ile 1 arası toplantılar başlıyor. Lütfen arkadaşlar sisteme dahil olmak isteyen arkadaşlarımıza özellikle tembihliyorum buradan. Lütfen geciktirme yapmayın. Büyük bir alım oldu. Daha önce bundan 1-2 ay önceki videolarımda Trendyol Go'nun hızla büyüdüğünü, hedeflerinin 5000 kurye olduğunu, 5000 kuryeden de daha yüksek bir hedefleri olduğunu zaten söylemiştim. Şu an için kısa bir süre geçti. 8-8,5 ay gibi bir zaman geçti. 3000 kuryeye ulaştık. Market olayında aldı başını gitti. Yemek olayında girdi arkadaşlar. Yemek olayında da bütün müşterilerimiz, Trendyol'u seven, Trendyol Go'yu seven müşterilerimiz yine Trendyol'a akın etti. Siparişlerini Trendyol'dan vermeye başladı. Ve bu da birçok kurye arkadaşımıza yine bir ekmek kapısı oldu. Trendyol Go'da kuryelere, kurye adaylarına kapılarını açtı. Yarından itibaren güzel bir alım başlayacak arkadaşlar. Şuradan da şöyle bir müjde vereyim arkadaşlar. Yarın da ben izin aldım. Birçok YouTube'da takipçi arkadaşım için, beni takip eden, bana destek olan, kanalımızın büyümesinde faydalı olan siz değerli kurye adayı arkadaşlarımıza ben de destek olmak için izin aldım. Yarın yetişebilirsem saat 11 ile, yani 10.30 11 ile 1'e 1.30'a kadar Trendyol Go ofisinde olacağım. İnönü Caddesi 97 numara arkadaşlar, Kadıköy. Lütfen unutmayın. Orada olacağım. Size destek olacağım. Sisteme dahil olan arkadaşlarımıza çantalarını falan takmasında yardımcı olacağım. Sistemlerini anlatacağım. Kazançlarını zaten içerideki yöneticilerimiz, bölge müdürlerimiz zaten içeride sistemle ilgili size birçok konuda anlatım yapacaklar, eğitim verecekler. Ama eğitimden çıktıktan sonra da kafanıza takılan soruları ben orada dışarıda size aydınlatacağım. Bir çay kahve içerken sohbet ederiz. Orada yardımcı olacağım.
Çantalarınızı takmaya yardımcı olacağım. Bugün de kanalımdan takipçi olan arkadaşlarımız ofise gitmişlerdi. Orada karşılaştım. Sabahleyin ofise gittim. Orada bir ufak bir işim vardı. O arkadaşlarımızla da karşılaştım. O arkadaşlarımıza da destek oldum. Yardımcı oldum. Elimden geldiği kadar. Ben sizlerin yanınızdayım arkadaşlar. Lütfen kafanıza takılan sorular olursa hiç çekinmeyin. Yorumlar kısmına yazın. Yarın da orada olacağım, ofiste olacağım. Dediğim gibi 11 ile 1 arası orada olacağım. Sizlere destek olacağım. Arkadaşlar şirket açma konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız varsa, yani şirket açamamış da muhasebecisi olmayan, bu tarz işlere girmeyen arkadaşlarımız da varsa hiç çekinmeden yarın direkt eğitime girsinler. Eğitimden sonra zaten evrak olaylarında ben de elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde sisteme arkadaşlarımı dahil etmeye çalışacağım. Evraklarını çıkartmasında yardımcı olacağım. Bu hani böyle yönetimi falan istediği, yapmak istediği bir şey değil. Biliyorsunuz zaten hiçbir alımlarda falan ben orada yoktum. Denk geldiğim sırada hani böyle dezenfekte, eldiven, maske almaya gittiğim zaman denk geliyorum. Oradaki arkadaşlarımızla öyle sohbet ediyorum. Ama birçok arkadaşımız çekiniyor, aklında sorular oluyor, şirket açamıyor, muhasebecisini, e-imzasını falan nereden alacak, nasıl entegre edecek, nasıl yapacak, bunları bilemiyorlar. Bu tarzdaki arkadaşlarımızla ben de siz bana nasıl destek oluyorsanız, kanalımızın büyümesine nasıl destek olduysanız, nasıl abone olduysanız, nasıl videoları beğendiyseniz, nasıl yorumlar yapıp bildirimlerinizi açtıysanız, ben de sizlere elimden geldiği kadar bu konuda destek olmak istedim. Bir iki günlük izin aldım. Bu iki günlük izin zarfı içinde ofiste mümkün olduğu kadar sisteme dahil olmaya çalışan arkadaşlarımıza çekindiği, ne bileyim kafalarına takıldığı yerlerde özellikle çantalarını motosikletlerine bağlama konularında elimden geldiği kadar destek olacağım. Ben de sizlerle beraber olacağım. Hiç çekinmeyin arkadaşlar. Bugün de karşılaştığım ofiste çekinceyle gelen, hani yapsam mı yapmasam mı, işte başka bir işte çalışıyorum, part yapmayı düşünüyorum, kazancım olur mu olmaz mı, şirket açsam mı açmasam mı diye düşünceyle gelen birçok arkadaşımız var. Orada sohbet ettiğimiz zaman arkadaşlarımız hiç düşünmeden sisteme dahil oldular, başladılar. İnşallah yarın da sizler de bu temennilerle işe başlayacaksınız. Ben de yanınızda olacağım. Bir abiniz olarak size destek olacağım. Tabii benden büyüklerin de kardeşi olarak onlara destek olacağım. Elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Kafanıza hiçbir şey takılmasın. Bence bugün güzelce bu uykunuzu alın, dinlenin. Yarın motosikletinize atlayın. Hava şartları nasıl olacak bilmiyorum. Bakmadım, hani yağmurlu da olsa, hava kuru da olsa, karlı da olsa hiç çekinmeyin. Çünkü arkadaşlar rica ediyorum, alımlar sınırlı, kontenjanlarla sınırlı. Ama bu alımlar güzel bir alım olacak. Hani bize yer kalır mı kalmaz mı diye düşünmeyin. Lütfen alımlarınızı Aksatmayın, ertesi günlere bırakmayın. Çünkü birçok arkadaşımız var sisteme dahil olmak isteyen. İnanın daha önceki videolarımı seyrederseniz hep söyledim. Mesajlarına da bakarsanız isyankar arkadaşlarımız da vardı. Gittim olmadı, arayacaklardı, aramadılar filan. Zaten bir iki hafta geçmeden geçtiğimiz haftalarda bir alım yapıldı. Ama kontenjanlar yine açıldı. Açılmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi de arkadaşlar müşterilerimiz Trendyol Go'ya gerçekten büyük ilgi gösterdi. Büyük yani aşırı derece siparişler gelmeye başladı. Biz de mümkün olduğu kadar bir trendyol Go ailesi, Trendyol kuryeleri olarak zaten müşterilerimize kısa sürede ürünlerini teslim etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ama müşterilerimiz çoğaldıkça daha önceki yapmış olduğum videoların üstüne basa basa hep söylüyorum. Niye? Çünkü hani sallamıyorum anlamına getirmeye çalışıyorum. Daha önceki videolarımda söylemiştik. Hızlı büyüdük, büyüyeceğiz diye. Trendyol'dayız arkadaşlar, bir sıkıntımız yok. Allah'a çok şükür. Ücretlendirmeyle ilgili falan birçok sorular soruyorsunuz. Bunların hiçbirine şu anda cevap vermeyeceğim. Sorduğunuz yani YouTube kanalında mesajlar kısmında sorduğunuz sorulara cevap vermeyeceğim. Yarın ben de ofisteyim. Kardeşlerime elimden geldiği kadar destek olacağım. Her konuda yanınızdayız. Alımlar başladı. Yönetim alımları açtı. Sizden ricam arkadaşlar, hiç düşünmeden yarın ofislere başvurularınızı yapın. 11 ile 1 arası toplantılar, eğitimler olacak. Pardon, özür diliyorum. Eğitimler olacak yarın saat 11 ile 1 arası. Ben de orada olacağım. Sizlere elimden geldiği kadar destek olacağım. Kazançlarla ilgili birçok soru sormuşsunuz. İşte ne bileyim, kazandırır mı, kazandırılmaz mı, yapılır mı, yapılmaz mı, 50 cc'lik motorla, bunlarla ilgili zaten birçok sorunuza cevap verdim. Bunu da tekrar anlatmıyorum. Kazandırmasa zaten sahada nereye baksanız, hangi sokağa baksanız, hangi semte baksanız hep Trendyol Go kuryesi göreceksiniz. Kazandırmasa zaten bu kadar arkadaşımız sisteme dahil olmazdı, çalışmazdı. Hiç merak etmeyin, inanın gerçekten mutlu olacaksınız. Birçok yerde bulamadığınız imkanlar, maaşlar, çalışma saatleri bizde. Yarın sizleri ofiste 11 ile 1 arası bekliyorum arkadaşlar. Ben de buradan takipçilerime elimden geldiği kadar orada destek olacağım. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Hangi soruları sorarsanız sorun, sıkılmadan sizlere cevaplarını vereceğim. Yarın görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı kazançlar. İyi akşamlar.